Birçok şirkette iş tanımları yıllar içinde kendiliğinden oluşur ve bir gün çalışanlar şunu sormaya başlar: Neden o daha fazla kazanıyor? Benim sorumluluğum daha büyük değil mi? Bu sorulara kimse net cevap veremiyorsa bu bir kişisel sorun değil, sistemsel bir boşluktur. Ücret farkları açıklanamıyorsa, kariyer adımları belirsizse, yöneticilerin kararları subjektif algılanıyorsa adalet duygusu hızla aşınır. Bu sadece huzursuzluk yaratmaz, bağlılığı düşürür, performansı çürütür ve turnover'ı artırır. Bu nedenle işin karmaşıklığını çözmenin tek yolu kişileri değil, pozisyonun kendisini değerlendirmektir. Bu yaklaşımın adı iş değerleme sistemi. Sistem üç temel soruya objektif yanıt verir. Birincisi, bu iş hangi bilgi ve uzmanlığı gerektiriyor? İkincisi, ne kadar problem çözme ve karar alma becerisi istiyor? Üçüncüsü, hangi ölçekte insan, süreç veya bütçe sorumluluğu taşıyor? Bu faktörler puanlanır, ağırlıklandırılır ve toplam değer bulunur. Ardından tüm işler grade sistemine yerleştirilir. Grade sistemi şirket içi hiyerarşiyi, kariyer yolunu ve ücret dengesini netleştirir. Son adımda ücret bantları oluşturulur ve iç adalet ile dış piyasa dengesi sağlanır. Sistemin en büyük düşmanı kişiye göre değerlendirmedir. Bu yaklaşım adaleti yok eder. İş değerleme ise kişiyi değil işi ölçtüğü için yönetim kararlarını şeffaf ve savunulabilir hale getirir. Adil bir ücret sistemi sadece rakamlardan ibaret değildir. Şirketin güven kültürünü belirler. Doğru kurulduğunda bağlılık artar, performans yükselir ve şirket kalıcı bir düzene kavuşur. Ben Hakan Selahi. Bu sistemi şirketinizde kurmak veya mevcut yapınızı güçlendirmek isterseniz her zaman yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım.